Trabzon'da tarihi çok eski yıllara dayanan Of ilçesi belki de Türkiye'de hiç örneği olmayan bir özelliğiyle dikkat çekiyor. bin sekiz yüz yetmiş dört yılında kurulan Of Belediyesi'nde Sarıalizade Ömer Lütfü Bey'in elli iki yıl süren belediye başkanlığı görevinin ardından ilçe belediyesi hep Saral ailesi tarafından yönetildi. yüz elli yıldır bozulmayan gelenekte ilçede on dört kez belediye başkanlarının isimleri değişse de soyadı hep aynı kaldı. Karadeniz'de göreve gelen ikinci kadın belediye başkanı olan Semahat Sarıalioğlu, bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında görev yaptığı ilçede otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerinden sonra belediye başkanlığı görevini sürdüren Salim Salih Sarıalioğlu tekrar AK Parti'den aday olarak gösterildi. İlk belediye başkanının torunu olan Salim Salih Sarıalioğlu'nun ilçe belediyesi için rakiplerinin çoğunluğu da Saral soy isimli adaylar oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Halil Saral, Yeniden Refah Partisi'ndense Güngör Saral belediye başkanlığına aday gösterilirken, dört adayın seçim yarışında soyadı tek farklı olan isim de İYİ Parti adayı Emine Bodur oldu. Kökenleri Osmanlı İmparatorluğu'na dayanan ve ilk olarak Of ve çevresine yerleşen Saral ailesi soyadı kanunundan önce Sarı Alizade olarak biliniyordu. Kanunla birlikte ailenin bazı mensupları Saral soyadını, bazıları ise Sarıalioğlu soyadını kullanıyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan ve seçimlere aile olarak idmanlı olduklarını belirten Of Belediye Başkanı Salim Salih Sarıalioğlu, bundan önceki seçimlerde olduğu gibi muvaffak olmak istiyoruz. Bu amaçla bütün kadrolarımızla sahadayız. Zaten hep sahadaydık. Biz seçimlere idmanlıyız. İnanıyorum ve temenni ediyorum ki Of halkı bundan önceki seçimlerde olduğu gibi desteğini ve teveccühünü bizden esirgemeyerek Recep Tayyip Erdoğan'a, Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç'e ve Of'ta da Salim Salih Sarıalioğlu kardeşlerine sahip çıkacaktır. AK Parti kadroları bin dokuz yüz doksan dört yılında Cumhurbaşkanımızın gerçek belediyeciliğin ne olduğunu o yılda başlatarak bir ışık yaktı. O ışığa bütün vatandaşlarımız sahip çıktı dedi. İlçelerindeki ilk belediye başkanının babasının dedesi olduğuna dikkat çeken Başkan Sarıalioğlu, halkımızın kararı bu şekilde teveccüh ediyor. Belki dünyada bir örneği yok. bin sekiz yüz yetmiş dörtte belediyemiz kuruldu. İlk belediye başkanı benim babamın dedesiydi. O elli iki yıl belediye başkanlığı yaptı. Ben ailemizin ve ilçemizin on dördüncü belediye başkanıyım. Halkımızın teveccühü ve desteği sayesinde onlarla et ve tırnak oluyoruz. Hep birlikte Of ailesi olarak sadece bizim kendi ailemiz değil, biz Of ailesi olarak bütün bir aileyiz. Burada yaşayan herkes bizim kardeşimizdir.
O anlayışla hizmet etmeye devam ediyoruz. Sağ olsunlar, Oflu hemşerilerimiz destek olduğu sürece hep beraber Of'u kalkındıracağız. İlçemizde gayet medeni, gayet kardeşhane bir seçim yarışı var. Bundan önce nasılsa öyle devam ediyoruz. Biz yarışı önde bitireceğimize, ipi göğüsleyeceğimize ve AK Parti bayrağını tekrar burca dikeceğimize inanıyorum. Hem de açık ara bunu sahada görüyoruz. Yapılan yatırım ve hizmetler ortada. Devam etmemesi için bir sebep yok. AK Parti bu yarışı önde bitirecek. Diğer aday arkadaşlarıma başarılar diliyorum ifadelerini kullandı.